Selam Lililer. Bugün bir anımı anlatacağım. O zamanlar ben 4'te gidiyordum. Ders bedendi. Benim ve diğer arkadaşlarımın canları çok sıkılmıştı benim haberim yokken bizim sınıfa çıkmışlardı. Ben de sonra çıktım. Normalde sınıfa çıkmak yasaktı ama kurallar çiğnenmek için vardır. Bizim sınıftaki bir tane masayı ortaya çekip bir kağıdın üzerine ve yazmışlar. İki tane de kalem var ortada. Kalemlerin birini üste koymuşlar. Döndürüyorlar bir tane cin çağırmak için. Bir de şunu söylüyorlar. Cin eğer varsan yese gelsin kalem diyorlar. Ben de geri aşağıya indim hocaya yakalanmayayım diye. Aradan baya zaman geçti, ben yine sınıfa çıktım. Kapı kapalıydı. Ben de korkutmak amaçlı kapıyı ileri geri sallıyorum ve öyle bir korktular ki halleri çok komikti. Neyse Lililer, anı bu kadardı, bay bay. Lütfen at, çok uğraştım.